Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün gene sizlere futbol ve basketbol iki tane bahis çıkarttım. Yani ikili bahisler çıkarttım. Bunları size gösterecektim. Bugün yani dünkü sonuçları da göstermek istiyorum. Dün on tane basketbol paylaştım. yüzde altmış başarı elde etmiş olduk. Futbolda yüzde seksen gibi başarımızı koruyoruz. Yaklaşık on altı adet bahis paylaştım. Ve bunların yaklaşık on bir adeti kazanmıştır. Oynayanları e, tebrik ediyorum arkadaşlar. Eğer kazananlara, kaybedenlerse inşallah telafi olarak bugün kazanacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Yani elimizden geldiğince sizlere e, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aslında yatan bahisler de genelde <clears throat> tutma olasılığı yüksek bahislerdi ama gel gelelim e, maalesef bazen olmayabiliyor arkadaşlar. Ama aralarından cımbızla toplayan arkadaşlar varsa on bir adet bahis gayet başarılı demek. Yani yüzde seksen ortalamasıyla kazanç demek arkadaşlar. Bu da e, kötü bir rakam sayılmaz. Onu da söylemiş olayım. dokuz adet e, görmüş olduğunuz gibi, bir saniye çok özür dilerim. on dört adet arkadaşlar sizlere e, basketbol çıkarttım. Bunları tek tek göstermek istiyorum. E, basket videomu da e, lütfen iyicene anlayın. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Taktiği nasıl geliştirdiğimi iyicene anlayana kadar izleyin. Ayrıca e, like'lar çok düşük arkadaşlar. Yani bizler de like'la moral bulan insanız. Kalkıp video çekiyorum. E, dünya adam olmasına rağmen yirmi tane kişi beğenebiliyor. Bazen yirmi beş tane beğeniyor. Bazen on beş kişi beğeniyor. Yani bunlar gerçekten bizim hakkımız değil. Bunu söylemek istiyorum başta. Niye? yüzde seksen gibi başarımız var. Ücretsiz bahisler veriyorum. Şunları vermiş olduğum bahisleri emin olun premium yani gold üyeliklerde veriyorlar arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bu vermiş olduğum bahisleri parayla veriyorlar. Ben sizlere kesinlikle talep etmiyorum. Ücretsiz veriyorum. Bunu da söylemek istedim. Birçok e, Google Play'de emin olun ki bunların birçok maçını sizlere parayla gold üyelik olarak veriyorlar. Yani para karşılığında veriyorlar. Ben sizlere tamamıyla ücretsiz bir şekilde veriyorum. O yüzden de lütfen kanalımıza sahip çıkın. Bizlerden sonuçta e, bir şeyler bekliyorsunuz. Bizler de aynı şekilde sizlerden sadece emeğimize karşılık bekliyoruz. Şimdi bahislerimi böyle ufaktan tekrardan bir göstereyim. Bunlar basketbol bahislerimiz arkadaşlar. Ufaktan tekrardan gösteriyorum. N B A maçlarını da ekledim bu arada. Saat beş buçukta başlayacak ve iki buçukta başlayacak N B A'leri de ekledim. Bakalım e, basketbol kaçta başlıyor?
Sanırım yedide başlayan bahisleri seçmişim. Basketler bunlar arkadaşlar. Aralarından üçer tane, ikişer tane, birer tane e, değerlendirebilirsiniz. İkili ve tekli bahisler seçtim. Bu futbol olarak da arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum sizlere. E, futbol bahislerinde şöyle bir ihtimaliniz olsun. Yaklaşık üç tane bahis seçin. dördüncü, beşinci bahisler risk, risktir. Ayrıca e, biliyorum ki yani bazılarınız düşük bütçeyle oynuyor. E, üç lira beş lirayla oynadığı için fazla maç yazma gereği duyuyor. Onlara e, söyleyeceğim bir şey yok. Gerçekten saygı duyuyorum arkadaşlar. Ne desek boş ama e, yani düşük bütçeyle tabii ki belli bir yere kadar gidersiniz. Belli bir yerden sonra kesinlikle ve kesinlikle tıkanırsınız arkadaşlar. E, bahislerimiz bunlar. Yani tutma olasılığı yüksek bahisleri tercih ettim. E, dünya ortalamalarına baktım. Ayrıca oranlara baktım ve kazanma durumlarına baktım. Analizleri çıkarttım. İnanır mısınız belki bilmiyorum ama saat gece on iki ve bir buçuk arasına kadar ben bunu için sizlere emek verdim. Yani yaklaşık saat onda başladım ve bire kadar hem çeşitli kaynaklardan laptopumu karşıma aldım hem de elimde kağıt, kalem, cetvelle resmen ben bunu iğneden ipliğe geçirdim. O yüzden de sizden istediğim tek şey emek, başka bir şey değil. Sabahın sekizinde biliyorsunuz sizlere video attım. Basketbol videosu. Ee, yani taktik videosu. O yüzden de hep isteyen arkadaşlar vardı. Basketbol taktiği, basketbol taktiği yüzde seksen beşten fazla kazandıran bir taktik arkadaşlar. Bunu zaten e, istediğiniz bir şekilde mecrada takip edebilirsiniz. Ayrıca taktik videolarında şunu söylemek istiyorum. Kulaklarınızı lütfen dört açın, iyicene dinleyin. Ya oynadım taktik tutmadı demeyin. Deneme kuponları yapın kardeşim. Eğer tutmuyorsa baktınız ki iki tane üç tane kupon yaptınız, İkisi de yattı. Oynama kardeşim. Ama ikiden ikisinden bir tanesi kazansa dahi kuponun gayet e, yani başarılı olduğunu anlarsınız. Zaten basketbollarda ikişer tane bahis bile seçmiş olsanız para kazanma ihtimaliniz yüksek. Zaten iddia ve bahisten anlayan arkadaşlar bana burada değer veriyor. Yani görüyorum ben burada hem Telegram'da e, iletişime geçiyoruz hem de e, Instagram'da iletişime geçiyoruz. Alışveriş yapıyoruz. Yani mantıklı olarak e, soru cevap yapıyoruz. Yani onu söylemek istiyorum. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bahisler bazen ters köşe yapabiliyor. Bazen de e, gayet güzel gidiyor. Dün on birde on bir yaptık ama gel gelelim beş tanesi kazanmadı. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dünya ortalamasında yüzde seksen başarı gayet iyi bir başarı. Ben bunu da sonradan gösteriyorum son olarak. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. YouTube kanalımı takip edip gönderili beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Ee, umarım memnunsunuzdur kanalımızdan. Umarım her şey yolunda gidiyordur sizler için de. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle, Allah sağlık verirse.